Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ağlayan pasta tarifim var. Hadi hemen yapımına geçelim. Ağlayan pasta yapmak için gerekli olan malzemeler: 4 adet yumurta, 4 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya kullanacağız. Karıştırma kabımıza 4 adet yumurtayı ve 1 su bardağı toz şekerimizi alıp çırpalım. 4 yemek kaşığı süt, diğer malzemelerimizi de ekledikten sonra karıştıralım. Şimdi unumuzu ekleyebiliriz. Evet, kek harcımız hazır. Şimdi sıvı yağ ile yağladığımız tepsimizin içerisine dökelim. Paket krem şanti, yarım su bardağı süt. Karıştıralım.
1 paket çikolata sosu ve üzerine 2,5 su bardağı süt ile karıştırıp ocağa alalım. Karıştıralım. Şimdi ocağa alalım. Kekimiz fırından çıktı. Şimdi bir kürdan yardımıyla delelim şöyle. Ve bir bardak süt ile ıslatalım. Çikolata sosumuz hazır. Kekimiz de fırından çıktı. Şimdi üstüne bir bardak süt ile ıslattım. Krem şantisini sürüp biraz dinlendirip ve üzerine hazırladığımız çikolata sosunu dökeceğiz. Krem şantimizi alıp çıkardığımız kekin üzerine sürelim. Ağlayan pastamız hazır. Ağlayan pastamız hazır.